Oyunda geçen yaşadığım felaketi belki görmüşsünüzdür. Bu explosion chance'ı biraz yüksek değil mi ya?
Kaç patlama görelim ya. Dur, <chuckles> çok koyma.
Şimdi bunu launchlıyorum o zaman, hayırlı olsun. Oh. <laughs> Mis gibi oldu bence.
Bayağı iyi duruyor.
Bu sefer yıkılabilecek bir base de yok.
Bir, bir hata.
Can't launch. Ah, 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 ups.
A, a, a!
Bir şeyler patladı, okey. <laughs> Herkesin öldüğünü varsayıyorum. Gezegenimize iniş yapıyoruz. Gördüğünüz üzere sulak bir yerdeyiz. Bir adadayız. Kısıtlı bir inşa alanımız olacak. Hemen buradaki madenleri toplamak istiyoruz. Dolayısıyla önce bir fabrika kuralım. Oyundaki tüm binaların birbirine bağlı olması gerekiyor. Oyunun konsepti bu. Dolayısıyla burada bir tünel oluşturup hemen bağlantıyı kuruyoruz ve minik madenci botlarımızı üretmeye başlıyoruz. Bunlar böyle bizim için gelip bunları toplayacak sevimli arkadaşlar. Bzzz diye bu bunu kazdıkça buradan madenler fışkırıyor ama elbette bu madenleri toplamamız da lazım. Dolayısıyla benim çok sevdiğim bu bip bip Mitsubishi e, Japon kamyonlarına benzeyen arkadaşları oluşturuyoruz. Onlar gelip bu madenleri topluyorlar. Ama nereye toplayacaklar? Onun için de bir bina lazım. Buraya madenlere yakın bir şekilde depo girişini inşa ediyoruz. Onun da elektriğe ihtiyacı var. Tünelimizi bağlıyoruz. Temel yapımızı oluşturduk bile. Ve elbette bu adanın içerisinde kaynaklar kısıtlı yani. Bu, bu, bu cevherler elbet bir gün bitecekler. Bizim daha fazla kaynağa ihtiyacımız olacak. Hemen Terra madenci kapsülüyle yeraltı kaynaklarına girmeye başlayalım. Bunu buraya şöyle çevirip koyalım. Tünelle bağlayalım. Gördüğünüz üzere alt kat üst kat mantığı da hemen yerleşim yerimizde ortaya çıkmaya başladı. Hatta diyelim ki şurada bir seramız olsun. Sonuçta kolonistlerimizin, insanlarımızın yemek yemesi lazım. Ters koydum. Ters koyduğum için bağlantı noktası şaştı. O yüzden bunu seçip böyle döndürüp elektrik alabileceği açıya getiriyoruz. Şuraya bir silikon fabrikası kuralım. Onu da üretmeye başlayalım. Sağda bütün kaynaklarımızı görebilirsiniz. Bunları dengeli ve bol tutmaya çalışıyoruz ki bu kaynaklarla daha sonra roketler yapalım. Tercihen uçabilen bu sefer. Dinlenmek herkesin hakkı. Bir dinlenme alanı, bir lojman ve daha fazla tünel. Enerji konusunda sorunumuz var. Bakın yeterince elektrik üretemiyoruz. Dolayısıyla hemen şuraya bir güneş paneli kuralım ve üst kata elektrik götürmek için elbette ta buradan gelmemiz gerekmiyor. Şöyle bir dikey tünel kullanarak buraya alt kattan enerji veya işte bağlantı getirebiliyoruz. Bunu sağladığı tek şey e, enerji gibi düşünmeyin. İçinden insanlar geziyor, o sayede birbirlerine ulaşıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Bağlantılı bir koloni oluşturmak istiyoruz. Uzaydayız, dışarı çıkamayız. Görevimiz de bina kapsüllerini bağlamak. Dolayısıyla şöyle bir tane daha bina yapsak bu iş tamam gibi. Bunu da bağladık ve artık görevimiz tamam. Sıradaki görevimiz yeni seralar inşa etmek. Halkımız yemek istiyor, su istiyor. Seralar yere inşa edilebildikleri için burayı böyle kullanalım.
Şimdi seralar bu şekilde iki çıkışlı olduğu için buraya tünel götüremiyorum. O yüzden şöyle bir dönüş tüneli yapacağız. Böyle geleceğiz. Buradan bir daha döneceğiz. Buradan bir daha döneceğiz. Bu seradan buraya yürüyenler buranın mimarı olan bana biraz küfredecekler ama yapacak bir şey yok. Hazır cevherler bu kadar doluyken biraz daha madenci bot oluşturalım silikon kullanıp. Sonra o madenleri yerden toplayacak daha fazla taşıyıcı yapalım. Mitsubishi'ler düt düt. Baksanıza tipleri çok tatlı değil mi? Oyunun Türkçe yamasını yaptık ama bak bu N P C isimleri, settler isimleri yabancı kaldı. Acaba onları da mı yerelleştirsek? Ben bunu ekiple bir konuşayım. Şurada Osman, Mehmet, Lale, Halpern ve e, İsmet olsun. Silikon konusunda ciddi problem yaşıyorum. İletken materyalim yok yeterince. Dolayısıyla buradaki e, madencilerime diyeceğim ki aga gidin iletken materyal toplayın. Bana buradan bunları getiriverin. Sen niye taşıyıcı botçum? Bak çalışıyor yazıyor, hiçbir şey yapmıyordu. Ben tıklayınca kendine geldi. E, meteor düşüyor. Neyse ki yan adaya düşüyor. Kötü haber ise aslında ıskalayan meteorlar bizim işimize geliyorlar. Nedenini şimdi göreceksiniz. Çünkü etrafa kaynak saçılıyorlar ama sanırım bu suyu geçemediğimiz için öyle bir şey yapamıyoruz. Buradan tünel getirip buraya bir fabrika ve depo kurup oradaki kaynakları alabiliriz. E hadi öyle yapalım o zaman aslında. Silikon problemim devam ediyor. Dolayısıyla şuraya bir silikon imalathanesi kuralım. Sen sıkışmış olabilir misin taşıyıcı bu? Bu taşıyıcı botların bir problemi var. Canlı canlı bug'la. Suyu şıplatmak çok güzelmiş, yeni özellik. He, demonun çıkmasına sadece iki gün kala bu bug'lar hiç stresli değil. Abicim çekilir misiniz siz? Niye sıkıştınız böyle, ben anlamadım ya. Aslında iki gün demişken arkadaşlar beş Şubat demosuna özel olarak bu e, roket inşası moduyla birlikte oyun açık olacak Steam'de. Dolayısıyla bugün gidip wishlist'e almanız bizim bu festivalde verim almamız açısından, öne çıkmamız açısından çok çok önemli. Dolayısıyla rogue duck nokta net veya aşağıdaki linkten Stellar Settlers'ı istek listenize eklerseniz hem yarın demo çıktığında haberiniz olur hem de bize çok çok yardımınız olur. Teşekkür ederim. Ee, buradan kazandığımız parayla bu bug'ı düzelteceğiz. Söz, Mitsubishi'ler artık sıkışmayacak. Okey, şimdi biz ne yapıyorduk? Karşıya geçiyorduk. Karşıya geçme görevi de var. Lan! Lan! Meteora ne oldu? Ama ben çok buglanıyorum bugün. Meteora ne oldu? Nereye gitti bu meteorun parçaları? Ben yine de karşı adaya geçeceğim. Bir kere biz bu yola baş koyduk. Şuraya bir güneş paneli. Güneş panelinden silikoncuya, silikoncudan buraya, bu şekilde böyle iki katlı bir formasyonla bunu bağladık. Şimdi buradan tünellerimizi getirebiliriz artık.
Buraya bir yükseltici kurdum. Yükseltici kurup bu şekilde binaların işte güneş paneli gibi yukarıda olması gereken şeylerin yönünü ayarlayabiliyorum ve artık teknik olarak bu adayı fethettim. Şuradaki bu bir tane kırmızıyı istiyorum. Ama ondan önce göstermeme izin verin. Oyun bundan çok daha fazlası. Mesela diyelim benim şurada bir depo kapsülüm olsun. Çünkü depolarım doluyor. Çok zengin olduğumu hayal edin. Bunu buraya çıktım. Sonra kesinlikle hile yapmayarak kaynaklarımı uçuruyorum. Kesinlikle hile yapmayarak. Bu ben e, siz videoyu izlemiyorken maden yaptım. Tamam. Buraya bir araştırma istasyonu dikiyorum. Buradaki araştırma istasyonunu da dikey bir tünelle bağlıyorum. Sonra bu kadar araştırmanın bana yetmediğine karar verip bir tane daha araştırma istasyonu yapıp onu da dikey tünelle bağlıyorum. Çünkü neden olmasın? Çünkü araştırma, çünkü bilim. Kameram dondu. Bilim aşkımdan kameram dondu. Aa, gerçekten gitti kameram, geri gelemiyorum. İmdat. Geri döndüm. En son ne yapıyorduk? Daha fazla araştırma. Araya bir tane dinlenme alanı koyalım, ayıp olmasın. Aha, aynı yere meteor düştü. Aynı yere birebir. Bu sefer kaynakları alabilirim. Bu kaynaklar benim kısmetim anlaşılan. Bana çabuk madenci imalathanesi getirin. Bir. Hmm. Şöyle bir... Nasıl hallederiz bunu ya? Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Sonra da böyle yapalım. Tamam. Bu... Lan yine nereye gitti bu madenler? Bu madenler nereye gidiyor oğlum? Çiçek falan açtı burada ama benim madenim nerede? <laughs> Çıldıracağım. Yukarı doğru devam. Madem alanımız kısıtlı, madem meteorlarımız kayboluyor, biz de daha fazla araştırma yaparız. Peki bütün bu araştırmaları neden yapıyoruz? Bu araştırma kulesini biz buraya neden diktik? Çünkü şöyle araştırma paneline geldiğimizde ve puanlarımızı harcadığımızda uzay mekiği projesini ve fırlatma platformu projesini araştırıp orada burayı değerlendirebiliyoruz. Videodaki gibi riskli bir şey yapmaktansa bu sefer daha sakin bir roket yapmaya çalışacağım. Böyle altında insan gibi bir tane iticisi olacak. Şöyle ana yapımızı yapalım. Uçması için yakıt deposu lazım. Diğer gezegene gidecek kolonistlerimiz için yaşam modülleri lazım. Roketin sağlamlığı için biraz daha kat çıkalım. Ağırlığı da artıyor ama gittikleri yerde yaşam kurabilmeleri için habitat modülü lazım. <laughs> Bu bir tane şey bunu hayatta itemeyecek ama hadi bakalım. Ee, parça bozulma şansı ve parça patlama şanslarını azaltabilmek için de bir tutam termal regülatör, Bir tutam güvenlik modülü ve roketin uçabilmesi için daha fazla iticiye ihtiyaç var. Bir tık yana mı kayıyor bizim roket? Bir tık yana kayıyor. Umarım sıkıntı <laughs> olmaz. Ne dersiniz, sizce bu şey uçacak mı? Ben hiç umutlu değilim ama hadi bakalım, video şansına uçar belki. Ve o son parçayı, Koni'yi de koyuyorum. Oyunu wishlist'e eklediyseniz fırlat tuşuna basıyorum. Şu an bu videoyu büyülü bir ayinle efsunladım ve fırlat tuşuna basmam için yapabileceğiniz tek şey oyunu wishlist etmek. Yoksa sonsuza dek böyle bekleyeceğiz. Bu video saatler, çağlar boyunca sürecek. Ben size güvenip basıyorum. Hadi bakalım, kader anı. Kesinlikle hile yapmayarak video dışı madenlerle elde ettiğimiz roketimiz. Oo, ama güvenlik modülü önce patladı, yine de uçuyoruz. <laughs> Hadi oğlum. Burun önemli değil. At burunu devam et. At burunu devam et. Kim tutar seni be? Oh no, o yöne gitmemeliyiz ama. O yeterince yakında. İzlediğiniz için teşekkürler Stellar Settlers. beş Şubat roket inşası demosuyla wishlistlerinizi bekler. İyi eğlenceler. Tamamen ücretsiz demo. beş Şubat. beş Şubat.